Arkadaşlar merhaba. Herkese bereketli kazançlar. Hayvanlar gördüğünüz gibi padoktalar, bağımsız sistemde. Önlerinde yalama tuzu var. Tuzlarını yalıyorlar. Daha önce dediğim gibi suluklarını takmadığımız için otomatik sulukları hayvanlar boş duruyorlar. Köyümüzde karşıda görüldüğü gibi. Evet, karşıda giden bir enter motor var arkadaşlar. Eskiden bizde vardı ondan. Sene 87'de satmıştık. Babam sıfır almıştı. Tabii çok eski traktörler bunlar. Sessiz nostalji geldi bir anda. Birazdan da veteriner gelecek arkadaşlar. Veterinerimiz tek veteriner. Sürekli hayvanlarımıza o bakıyor. Başka veteriner çağırmıyoruz. Binde bir eğer veterinerimiz meşgulse, müsait değilse başka veteriner çağırıyoruz. Zaten akrabamız yabancı da değil. Bizim çocuklar da buraya doğru geliyor. Hiç yapmazlardı böyle bir şey tek başlarına ama. Görünüyor mu bilmiyorum. Sarı tişörtlü Ömer, Emir ve Yusuf bu tarafa doğru geliyorlar. Yusuf!
Ömer! Gelin buraya, gelin gelin. Gel buraya gel. İlk defa tek başlarına ahıra gelecekler. Bizim ev karşıda, babamın evi. Şu an görünmüyor. Eve doğru gidiyorlar. Evet. Sen niye böyle durgunsun bugün? Sende mantar var. Şimdi aşı yapılacak size. Mantar aşısı. İşte İsrafil kapıyı buraya koymuş ama bu çiviler tehlikeli. Bunları düzeltmek lazım. Kızlar da burada yatıyorlar. Sizin yerinizde rahat gayet. Evet, ikinizde mantar belli. Bayağı bir 5-6 tane mantar sıkıntısı var. Bulaşıcı bir hastalık biliyorsunuz. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar, bu yürümüş olduğum yol, yürüme yolu yaptırdık. 80 santim genişliğinde. Yemliğimiz 65 santim genişliğinde. Bu yemliğin içten içe ölçüsü 35 santim. Dışarıdan 55 santim, 50, 55 santim. Bu iki demirin çıkıntısının arası, yani bu iki mesafe burayla burası 40 santim.
Yemlikleri o şekilde yaptırdık. Şuradan da gördüğünüz gibi hayvanlar yeme kolay ulaşsın diyerekten bir 10 santimlik çıkıntı yaptık. Şurası. Hayvanlar yemini rahat yesin diye. Yaptığımızda iyi oldu. Çoğunluk dişi arkadaşlar. Bu gördüğünüz ufaklık dişi. Şu akbaş dişi. Şu dişi. Bu erkek. Orada yine arkası dönük dişimiz var. Şu uzun boylu olan erkek. Bu da erkek yine. Ortadaki de erkek. Dişi ağırlıklı dediğim gibi. Şu monofonumuz, o da erkek. İçeride 7 tane var. Onlar da dişi. Evet. Mavili nasılsın? İyi misin? Siz de benim gibi masajı seviyorsunuz da yapan yok. Değil mi? Şimdi buraların bir mıntıka temizliği var arkadaşlar. Onlar yapılması lazım. Bu kumun buradan alınması lazım. Yine burada bir 0,3 kum var. Bunun alınması lazım. Naylonu falan. Oraya babam bir tahtadan kapı yaptı. Şu an yerde o çıkıntı duvar, köşedeki çıkıntı duvar yıkılmasın diye kapıyı dayamıyoruz. Yeni yapıldı. Yarın kapı kapatılır artık. İdareten ama oraya kapı için görüştüm. 4'e 2 metre boyunda bir kapı yaptıracağız. İkinci el onda. Konuştuk demircimizle. 4 metre genişlik, 2 metre yükseklik bir kapımız olacak. Raylı sistem. Çünkü orası öyle açık kalmaz. Tahta kapıda çok güven vermiyor biliyorsunuz. Bir de besilere bakalım arkadaşlar. Besiler ne durumda? Pazar günü Kastamonu'ya gitme durumumuz var. Cumartesi. Tartım düşünüyorduk ama şu besidekileri bir kilo alımlarını merak ediyorum. Evet. İneğimiz maşallah dolmuş bayağı.
Bu inek haliyle çok fazla dolacağını zannetmiyorum zaten. Maşallah. Kuyruğunu sallamazsan iyi olur. Görüyorsunuz arkadaşlar, dolmaya başlamışlar maşallah. Arkayı açmışlar. Bu danamız bayağı bir zayıftı. Maşallah bu da toparlamış. Ya. Görünüşleri gayet iyi maşallah. Boğamız en başta, paşamız. O bir sene daha nasip olursa boğalık yapacak bize. Bunlar da besideki hayvanlarımız. Aslında bunlar da hepsi boğalık olacak dana normal şartlarda. Kaliteleri gayet güzel. Özellikle bu boynuzsuz, şu ineğe yatan ve ayaktaki boğalık yapacak danalar. Bunları ortalama 330 kiloyla aldık arkadaşlar. 1,5 ay falan oldu besiye alalı. Tarihi yazılı. Tartımdan sonra size hepsini söyleyeceğim. Kilo alımlarını ben de merak ediyorum. Bu inek 503 kiloyla girmişti besiye. Şu an yani 560 falan vardır diye düşünüyorum. Bir daha hafif besi şu an arkadaşlar. Günlük 6-7 kilo yiyorlar. Tartımdan sonra da yemlerini artıracağız zaten. 15 günde bir birer kilo arttırıp 10 kiloya çıkarıp ondan sonra yedikleri kadar son 2 ay ağır besi yapacağız nasip olursa. Evet, durum bu arkadaşlar. Herkese bereketli kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.